Son yapmış olduğum çalışmada çok enteresan.
Bizzat kendi çalışmam mı hocam?
Evet evet bu benim aynen öyle.
Astral seyahat çalışmam.
Şimdi çok enteresan, o boyuttaki varlıklar da inanın son çalışmalarda normalde gördüğümün çok dışında ve farklı varlıklarla karşılaşıyorum. Şunu söyledi bana, çok böyle kısa olduğu için hani bu konuyu muhakkak söyleme ihtiyacı hissettim. Çok yakın bir dönemde ulus devletler üzerine çok farklı şeyler yapılacak ve ulus devlet kavramı ortadan kaldırılacak.
Tek dünya devleti.
Bunu astralde bir varlık mı söylüyorsun?
Bunun için ulus, evet, iyonosferde yapılan bazı çalışmalar var. Harp teknolojisi sadece e, iklimi ya da doğa olaylarını kontrol etme açısından kullanılmıyor. Çünkü bir bütün var. Alemde ne varsa Adem'de o vardır. Dolayısıyla hmm. alemi değiştirdiğiniz zaman Adem'i de değiştirmiş olursunuz. Yani insanoğluna iyonosferdeki o güneş ışınlarıyla beraber yapılan yansıtma çalışmaları muazzam bir frekansiyel baskı var şu anda.
Bu vatandaşların yüzlerce yıldan beri bekledikleri tarihleri yaşıyoruz şu anda. Yani bizim ahir zamanın en fitnenin, fesatın en yoğun e, olacağı tarihler olarak e, bize Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından çok detaylı anlatılan bir alan. Hicri olarak bin dört yüz kırk bir bin dört yüz elli arası. Şu an bin dört yüz kırk yedideyiz. elliye kadar da işte üç sene var. Ee, üç sene dört sene diyelim. Yuvarlak hesap. Yani iki bin yirmi dokuz iki bin otuza kadar olan süreç tabiri caizse dananın kuyruğunun kopacağı yerdeyiz. Yani şeytanın final oynayana kadar, o finaldeki en önemli noktaya kadar bütün eforunu sarf etmediğini çok iyi biliyoruz. Ve bu düzenin içerisinde şu an işte BlackRock'u bir taraftan, o önemli aileler, herkesin isimlerini bildiği ailelerle birlikte hazırlanan bir kurgu ve buraya kadar da başarıyla da devam eden, özellikle yirminci yüzyılda bin dokuz yüz kırk yedi İsrail'in kuruluşu vesaire, Orta Doğu'daki yayılma, akabinde ekonomik krizler, şu an iklim krizi ve devamında yine devam edecek olan ekonomik krizler, savaş, peş peşe gelecek olan bu tesbih tanelerinin dağılması gibi tabir eder Peygamber Efendimiz, peş peşe gelecek ve süratle aynı zamanda kıyım ve kırıma uğratacak hadiselerle birlikte insanların ruhlarını kabzetme derecesine kadar varacak olan hadiseler içerisindeyiz. Bugün masaya yatırdığımız konu mesela iklim anlaşması ile ilgili işte yangınlardı, felaketlerdi, tarım, e, ziraatla ilgili durumlardı vesaire. Bunların hepsi iç içe girmiş girift bir şekilde adamların oynadıkları, işte küresel tabiri de bunu aslında karşılayan bir tabir. Bütün dünyada uyguladıkları tebeşir tozuyla birlikte atmosferi karartmaktan güneş göremiyoruz ya. Eski hepimizin yaşı
Herkesin D vitamini düşük hocam. Ölçtürsünler. Herkesin D vitamini düşük.
D vitamini düşük. D vitamini alamıyoruz.
Bir de Covid'de D vitamini lazımdı değil mi?
Doğru.
Ama iç, içeriye kapandık.
Yani o chemtrail'ler vesaireler, yani Adamlar senelerden beri atmosfere e, bir yapı giydirdi.
Bağışıklık.
Bundan sonra işte nefes almayla birlikte hepimizde öksürük, kronik öksürükler, çocuklarda alerjik durumlar vesaire. Gözlerde sürekli damlalar kullanıyoruz o alerjik durumları atabilmek için. Çünkü bu doğal, bize uyumlu bir şey değil. Hava değil, yapı değil. Akabinde de yiyecekle, içeceklerle birlikte bize girdiğiyle işte o G D O şey, genetiğiyle oynanmış yiyeceklerle vesairelerle, turbo kanserler vesaire, bunlar düne kadar yoktu. Burada inanılmaz süratlenerek efendim kalp krizleri, felçler vesaire.
Ve kalp krizleri de artış gösterdi son dönem. Kalp krizleri de artış gösterdi.
Ha bir tarafı aşıya bağlı ama diğer tarafı da hazırlanan bu senaryolara bağlı çok büyük bir kurgunun içerisindeyiz ve büyük bir saldırı altındayız.
Peki.
Yani bir kere bunun bilincine artık varmamız lazım. Saldırılıyor. Kime saldırılıyor? Sadece bizim yedi yüz seksen dört bin kilometre kare alan değil, bütün dünyada uygulanıyor ama bir taraftan da yayından önce de konuştuk ya hocam. İşin spiritüel tarafı da var.
Onu soracağım Ümit Hocam'a.
Ruhsal olarak da yani bu Musa Firavun hadisesinden beri, Adem'le Şeytan'ın savaşından beri gelen bir
Hı hı.
Gelen bir şey.
hadise.
Ve kıyamete kadar da devam edecek bir şey.
Bunun finali işte
Ümit Hocam bahsetti. Aslında oradan e, alıp e, başka bir yere çekmek istiyorum ben de konuyu.
Hı hı. Evet.
Şimdi işin spiritüel kısmı, maneviyat kısmı.
Hı hı. Evet.
Ama hep şu anlatılıyor. Yani işte bir küreselciler var, elit yapı var, para baronları var. Haşa böyle bir olağanüstülükler bunlara bahşedilmiş.
Yarı ilahlık durumunda gidiyorlar.
Dünya yarı ilahlık. Çünkü kendileri de öyle Bill Gates zamanında demedi.
Evet.
Ben ta, haşa Tanrı'nın işini yapıyorum dedi.
İşte biz tarladaki böceği kadar görüyoruz.
Gibi. Dolayısıyla artı onun haricinde işte Harari'nin kitabında da işte e, insan e, ilahlara ihtiyacı da yok. İşte organını değiştiririm, işte bozulursa şunu değiştiririm, yapayla değiştiririm falan gibi.
Evet.
Hep bir ilahlık oynama var. E, zaten Tanrı'yı kıyamete çağırma projesinde de, zorlama projesinde de hep bir e, biz üstünüz, üstün ırkız, e, dünyayı biz yönetiyoruz şeklinde bir algı verildi.
zorlama.
Ama bir tarafta hani hak batıl diye ayırıyorsak bunu, hak tarafı da kabul etmiş gibi de evet bunlar elit, bunlar büyük, güçlü, her şeyi yapıyor gibi de bir algı da var.
Hı hı.
Ve e, Hakan Hocam'ın dediği gibi de işte spiritüel e, kaosa da sokuyorlar, işte büyüyle de, kabalayla da, onunla da bununla da e, bak kaoslara sokuyorlar, ülkeleri bu hale sokabiliyorlar diye bir
Evet.
İşte anlattı Bursa'yı.
inanç da oluştu. E sanki biz elimiz kolumuz bağlı ve hiçbir şey
Hocam, Ümit hocam. Bursa'da gözleriyle gördü ya.
Bakın şimdi tabii birazcık pencereyi değiştirmiş olayım.
yapamayacak gibi algı da insanlara verildi.
Hem konuşulanlardan farklı bir bakış açısıyla bakabilmek için konuya. Şimdi ben e, astral seyahat çalışmaları yapıyorum ki bir önceki geldiğimizde de konuşmuştuk. Mesela son yapmış olduğum çalışmada çok enteresan.
Bizzat kendi çalışmam o da.
Evet evet bu benim aynen öyle.
Astral seyahat çalışma.
Şimdi çok enteresan, o boyuttaki varlıklar da inanın son çalışmalarda normalde gördüğümün çok dışında ve farklı varlıklarla karşılaşıyorum. Çünkü orada da bir hiyerarşi vardır. Ee, ve orada nasıl diyelim, ulaştığınız alandaki varlıklar olması gerekenin dışındaki varlıklarla da karşılaşıyoruz.
Peki hocam bir soru ben sorabilir miyim?
Tabii.
Varlıkların farklılaşması yeni açılan portallarla, yeni ritüellerle alakalı mı?
Aynen öyle işte. Aynen öyle.
Evet.
Şimdi sizin e, az önce e, Ercan Hocam'ın söylediği bir şey vardı. Ulus devletlerin bir araya gelmesi. Şunu söyledi bana. Çok böyle kısa olduğu için hani bu konuyu muhakkak söyleme ihtiyacı hissettim. Çok yakın bir dönemde ulus devletler üzerine çok farklı şeyler yapılacak ve ulus devlet kavramını ortadan kaldırılacak.
Tek dünya devleti.
Bunu astralde bir varlık mı söylüyor size?
Bunun için ulus, evet, bunun için ulus devletlerde yaşayanların farklı bir tedbir alması gerekiyor gibi bir şey. Yani şimdi ulus devlet kavramı bunların az önce bahsetmiş olduğumuz iki bin otuz projesiyle bağlantılı. Çünkü ulus kavramı ne kadar güçlüyse bir toplumda toplum olabilme bilinci o kadar güçlü olur ki bizde bu hala çok şükür ki güçlü yangınlarda ve oradaki doğal afetlerde bunları görüyoruz. Bunu kırmak istiyorlar. Yani az önce yayının başından beri konuşulduğu gibi ülkenin zayıf olduğu, sıkıntılı olduğu ve benzeri farklı şeyleri söylüyorlar ama aslında durum böyle değil. Spiritüel alemde ise bu durum sürekli bir çatışmayla kendisini gösteriyor. Ve şunu söyleyeyim, işte bu yangınlar ve benzeri pek çok olaylar ya da yapılan büyüler, kabalistik uygulamalar, ritüeller, bunlar savaştan buraya yansıyanlar. Yani işin zekatı boyutu diyeyim. Emin olun oradaki durum çok daha kaotik ve karmaşık. Ve yansıyan taraflardan bir tanesi şu, bilmiyorum buradaki katılımcılar ne diyecek ama özellikle insanların uyku düzenlerini oynamaya çalışıyorlar. Şu anda çok fazla insan uyku
Üçten önce uyuyan yok şu anda. Ellerinde sosyal medya.
Peki bu ne zaman başladı?
problemi yaşıyor. Uyku problemi.
Yani sosyal medya evlere kapanmakla başladık değil mi?
Yok, ne zaman geç uyumaya başladık?
Kapanmalar var.
Buradan selam gönderelim kendisine. O Sağlık Bakanı gece on ikide vakaları açıklayarak bütün milleti gece o saate kadar bekletti. Hatırlayın ilk zamanları vakaların açıkladığı zamanı. Bugün dört kişi Kayseri'de, bilmem İstanbul'da, bir de diğer gün işte yok.
Kırmızı haritalarla başladı.
Bütün milletin uyku düzeni pert.
Kapalı her yer.
Yani ona da buradan selam gönderelim yani.
Ay sadece o değil, bir de sosyal medyanın artık yani bütün hayatın içinde olması.
Evet. Ama bir şeyin başlangıcı vardır ya.
Adam ikide üçte hala gözler balon olmuş, hala kaydırıyor.
Bu normalleşti. Diğer gün iş yok. Evdesin. Vakalar açıklanıyor. Hayat duruyor. Acaba benim ilçemde var mı, ilimde var mı?
Beni nasıl etkileyecek?
Ben nasıl? Bir de açıklıyorsun sonuçları. Sonra arkasından bunun muhabbeti oluyor. Haberler bilmem ne. Hadi bakalım gitti gece. O günden sonra toparlayamadı insanlar.
Bir de buna bir şey eklemek istiyorum. Sizin dediğinizde, hani sizin bu bahsettiğiniz çalışmalar, e, şimdi son üç seneden beri insanlarda akıl sağlığına dair bir şey de kalmamaya başladı.
Evet.
Muazzam bir
Hiçbir
Evet.
patlama var.
şekilde, evet evet, e, hani depresyonu da geçtim.
Psikiyatrik ilaç kullanım patlaması.
E, insanlarda e, bilinç kaybı, şuursuzluk,
Tabii tabii.
Bir farklı bakış açısı daha sunayım mı orada?
e, ilkel güdülerle hareket etme, farkındalık eksikliği.
Çok özür dilerim hocam.
Tabii.
Ee, İyonosferde yapılan bazı çalışmalar var. HAARP teknolojisi sadece e, iklimi ya da doğa olaylarını kontrol etme açısından kullanılmıyor. Çünkü bir bütün var. Alemde ne varsa Adem'de o vardır. Dolayısıyla alemi değiştirdiğiniz zaman Adem'i de değiştirmiş olursunuz.
Hı.
Yani insanoğluna iyonosferdeki o güneş ışınlarıyla beraber yapılan yansıtma çalışmaları muazzam bir frekansiyel baskı var şu anda.